Mu- Hamza dikkat et. Ya Allah bismillah.
Tamam.
Eyvallah.
Cama gitme tamam mı Musti? Sen akıllısın.
Evet.
Musti akıllı hadi gidiyoruz.
Mustiş nasıl giyinmiş bugün teyzesi?
Çok hoş olmuş ya maşallah.
Ay Seda dün arkandan bir ağladı.
Erkek adam
Ay
Bir
olmuş.
kıyamam.
ağladı. He vallahi.
Ne yapayım? Mecbur ayrıldık.
Yemin
Şimdi
Maşallah havaya bak ya.
hava çok sıcak ya.
Ya ne giyeceğimi şaşırdım. Bak bak yine bunu
Ana bu
Evet.
üzerime almışım.
sıcak.
Evet çok sıcak.
Bu arada herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz.
Ana bu sıcak.
Seda geldi sağ olsun bizi dün size zaten anlatmıştım.
Ana bu hava sıcak.
Annem. Evet hava sıcak görüyor musun?
Hava sıcak. Evet.
Dün anlatmıştım size.
Anne gitmiş var.
Selda'ya gideceğim diye annemler oraya geliyor.
Anne gitmiş var.
Yardıma gidiyoruz. Benle Seda destek.
Mustiş dikkat et tamam mı cama?
Hayır siteden çıktıktan sonra kapı kapatalım ama Seda.
Tamam.
Hayır.
Hayır Hamza. Ben buradayım olmaz.
Evet ben korkuyorum ondan.
Ben görüyor musun?
Maşallah.
Gitmiş kokuyor.
Mustiş korku yok gördün mü?
Ha?
Yani Mustafa korkmuyor diyor.
Ay Mustafa.
Kokuyor kokuyor.
Mustiş korku yok. Maşallah Seda da artık çok güzel kullanıyor. Bir de manuel. Vallahi helal olsun.
Uuu, çok hızlı.
Teşekkürler.
Ama manuel güzel değil mi? Böyle ayrı bir havası var.
Yani güzel evet ama bazen trafik olunca yoruyor Sevim abla.
Tabii canım.
Bir de akşam çıkışı falan şimdi de var. Herhalde son günler ya herkes dışarıda.
Otomatikte de insan uzun yolda yoruluyor.
Ya.
Tabii sıkılıyorsun.
Seda abla yalnız o çıkış oradan değil diğer taraftan.
Hayır.
Şu sağdan.
Seda. Sağdan değil sol.
Efendim. Hava da böyle çok şey ya bakıyorsun göremiyorsun.
Çok sıcak ama.
Evet kötü bir hava ya. Şimdiden böyleyse ben yazı düşünemiyorum.
Çok sıcak. Nisan'ın kaçıdır bu? Bugün.
Altı.
Altı mı?
Altı kapat.
Nisan altı mıdır?
Olabilir.
25'ti bugün altı. Altı kapat.
Neyi kapat anne? Camı kapatsın mı teyze? Tamam Hamza kapat camı.
Anne.
Ha Mustiş kapatıyor. Tamam Mustiş kapatsın. Geldik. Annemler de gelmiş. Abimler hepsi burada.
Anne. 7 çarpı 60.
Abla eti bırakıyor. Ne yapacağız?
Evet.
Tava. Tava mı?
Yani burada 3 3 kilo et var.
Güveç mi yapacağız?
Güveç yapacağız.
Evet.
Patlıcanlı yapacağız değil mi? He. İşte ben diyorum bence bu çoktur biraz.
Evet aynen. Bence sen pişir pişir. Pişince de kalmıyor ya zaten.
Ya valla kuzudur doğru diyorsun.
Sabah baktık Sevim abla bulamadık önce. Dedim biz patlıcan yememişiz.
He.
Neyse ki bulduk sonra.
Benim patlıcanım da işte Mevlüt'te bitti ya o sünnet mevlüdünde.
Hmm, bizim de bir tane kaldı bundan şeyden sonra.
Ha benim de bir tane var işte. E, can bu şey var mıdır böyle bir süzgeç? Aa, burada var değil mi?
Var var. Dur ben sana arkada da.
Dur dur yok dur.
Hı hı. Aynen.
Eti yıkayalım buraya bırakalım.
Bilindiği için fiyatı daha pahalı.
Allah Allah razı olsun. Bir kere Allah hayırlı evlat versin size.
Amin.
Hepinizi de Allah bağışlasın. Buna da hayırlı bir kapı açsın.
Sağ ol annem. Amin.
Ana tarafından iyi bir eş kapı.
Allah Seda'ya da bir tane helal süt emmiş bir eş, onun istediği bir eşi nasip etsin.
Herkese Valla televizyonumuz çok güzeldi kızım.
Amin, amin,
Değil mi?
Ya.
amin.
Televizyon çok güzel.
Hayırlı olsun.
Ya.
Evet.
Bin hayrını gör anneciğim.
Bak biz de bak Seyma biz de getirmişiz oğlu daha kurmamış.
Ya.
Bugün belki Sedat abimle
Ha,
Evet, siz
beraber kurarız.
He belki Seda...
televizyonu
çok güzel.
Dedik taşıyalım dedi
bulmuşsunuz.
Öyle maşallah öyle bir net öyle bir şey.
içindekileri tabakları çıkaracağız ya Sevim ablam.
Ne iyiymiş ha.
Hafifleyecek.
Sedasına şimdi kırmış olayım.
Ha.
Onun şeyidir, onun ürünüdür.
He, Aksen. Bizim de Aksen ben çok memnunum.
Ben ne dedim
Bir şey diyecektim anne. Ee, Arçelik'tir anne çamaşır makinesi.
Ha, iyi hayırlısı olsun inşallah.
Amin.
Hayır.
Bir zamana kadar yapabiliyorsun.
Ne?
Sit, he, ek garanti.
Ek garanti mi? Tabii tabii onu yapıyorsun daha biraz zaman var. Bir yıla kadar sanki zamanı.
Şu kemikleri kaldırdık.
Hele siz de bunu yapın.
Şunu evden getirmiştim. Çorba için Selda istemişti. Şunu da etlerin içinden çıktı da Selda bunu dolaba koysun canım. Heh, bunu da çorbaya koyarım ben.
Bunu kullanmayacağız mı?
Şimdi lahmacunumuz yarım kaldı. Yo yeter canım o. Onu başka bir gün sen kullanırsın.
Her bir bir tane acı bıraksanız yeter.
Ha bir tane yeter yoksa kemik çok ağır kokuyor fazla olunca.
Ha.
Lahmacun niye yarım kaldı? Soğanımız e, yok. Selda bana deseydi ben evden getirirdim.
Ay adam iki buçukta gelecek.
Sonra diyecek hiçbir şey yapmamışlar keyifli.
Şimdi bunu biraz haşlayacağım.
Temizle git abi.
Konserve kullanacağımız için biraz
Abi kapıyı getirin canım sıkılıyor.
Tamam hadi bay bay Hasan bay bay teyze hoş.
haşlayacağım.
Bay bay.
Tuz atmıyoruz sert olmasın.
Buraya mı yapalım?
Tuz atmayacağım et sert olmasın diye açacağım.
Açıyorum altını. Ay burası. Burası büyüktür zaten hemen olur.
Tamamdır. He he. Aynen.
Sevim abla bir kaldır bir problem var.
Niye?
Bazen yanmıyor bilmiyorum. Bir arkaya alır mısın?
Seda Bebito bunu tutuyorsun.
Belki ıslanmıştır. Bunu mu onu mu?
Aynen.
O, bu kolu tut. Ha.
Kaldırın bir onu.
Ha.
Allah Allah.
Şeytan işi dedikleri. Allah Allah.
Tövbe ya Rabbi.
Bir şey de yapmamışsa.
Ba- bir yer yanar belki devam eder.
Hiç yanmadı.
Bak Ramazan çağırıyor.
İçinde bir problem var.
Eski olsaydı diyecektik tüp bitti.
Ha.
Eyvallah.
Aynen.
Bu biraz kaynayacak. Ondan sonra şurada ben lahmacun harcını açı- hazırladıktan sonra eee, bunu şeye göndereceğiz, fırına göndereceğiz.
Hı hı.
Sonra güveci burada hazırlayacağız. Aslında dışarıya verecektik. Dedik yakarlar ederler evde yapacağız. Yani Selda evde fırına atacak.
Hediyelere boğmuş bizi. Sağ olsunlar.
Güle güle iyi günlerde
Çok teşekkür ederiz.
Selda bunları çok merak ediyorum.
Ama Seda'nınkini de götür.
Bunları açar.
Seda'yı da almış
He.
Tamam.
Ceylan.
Aynen teşekkür
Vallahi ben onu çok çok beğendim.
Ee, ben bunu çok merak ediyorum da.
Çok güzel. Ne bu?
Aha.
Aa.
Çok tatlı.
Aa, bunlar Seda'nın hediyesi.
Çok güzel canım. Açalım mı sen? Çok güzeller valla maşallah.
Ceylan almış bunu.
Ay onlar ne kadar tatlı.
Ay, aynen lokum bırakacakmışım. <laughs> Çok güzel.
Dedim kendine kaldırır Seda hayırlısıyla.
Çok güzel valla.
Seda kaldırmıyor valla canım her şeyi kullanıyor.
Sana gelirse
İyi yapıyor bence.
Diyor hiçbir şey benden kıymetli değil.
inşallah lokumluk verelim sen de.
Güzel ha?
Seda.
İnşallah, inşallah.
Seda.
Ben biraz oturayım.
Dedim
Allah daha en güzeli kısmet etsin o zaman.
Çok güzel. Güle güle kullan. Kesenize bereket Ceylan abla inşallah
Amin, sağ olun. Allah razı olsun.
Amin inşallah.
hepinizin.
Güzel günlerde kullanırsınız inşallah.
Aynen. Neyse sonra kapatırız.
Heh aynen.
Şimdi dökelim. Bu ne? Bu senin mi?
Onlar sevgilidir.
O benim mi?
Evet onlar sana.
Hmm.
O senin
Aa,
Ay
şahadet.
o zaman sen aç.
Ceylan.
Şehadet.
Şehadetli senin.
Şehadeti sana senindir.
Ay. Canım bacım, canım ay.
Aa.
Ama çok güzeldiler.
Dün ona öyle de kızdım telefonda.
Çok güzeldiler onlar çok şahanedirler.
Kurban olurum, özür diliyorum. Ablam benim. Bir daha çok düşüneceğim. <laughs> Sana kızmadan önce.
Ay Sevim abla.
Ama kız kardeşim de gelecek.
He, sen gö- ha, bunları göstermiştin.
He. Evet.
Evet.
Ablacığım özür diliyorum buradan böyle herkesin önünde. Evet ben demiştim çok güzeldir ama bana dememişti abla sana alacağım.
Güzel de kaselerimiz de.
Çok güzel evet.
Ay çok güzel.
Aynen böyle kurabiye ya da pasta bırakmaya.
Evet.
Kaseyle altı var.
Çok güzel.
Ramazan mı geldi?
Ay abla kurban olsun sana.
He aldı.
Aa bu ya.
Bakmamışım.
He ben bu yastığı demiştim pamuk satense al güzeldir diye.
Ne? Aa, yastık kılıfı mı?
He bu da iki tane yastık.
Çok güzeldir onlar. Ama işte renk olmasaydı.
Çok güzel. Güle güle kullan.
Hmm.
Ha bunlar ne kadar güzel.
Çok güzel evet.
Aldınız mı siz de anne?
Aa çok şık duruyor Sevda abla.
E, onu Şahadet kendine almış.
Evet. Çok güzel.
He canım çıkar bacım Allah razı olsun.
Sağ olun.
Aynen.
Herkes, herkes
O e, şeyin
Çok
Allah razı olsun.
önüne gidiyorsunuz ya.
güzel güle güle kullan.
Fakültenin önüne gidiyoruz böyle dua ediyorlar ya böyle çocuklar.
Evet.
Sırf onlara para versinler diye. <laughs> Ben de onun gibi olacağım ablacığım.
Rezil bırakmak için çok güzel Sevim abla. Bu aynısı galiba şunun.
Eyvallah canım. Evet bu aynısı.
Bunlar aynıdır. İkisi de aynıdır.
Hmm.
Evet.
Bana demişti abla bunlar nasıl güzel mi alayım mı diye. Ben de al dedim çok güzel ama kendime düşünmemiştim açıkçası.
Çok güzelmiş.
Ablacığım çok teşekkür ederim.
Aynen.
Bunlar herhalde boy boy mu yoksa ikisi aynı?
Yo yo bence aynı onlar.
He aynı.
Ama niye 12 bir tane büyük değil?
Ha, demek bana büyük almamış. Ama benim büyük var bundan. Evet. Bu dördü de mi benimdir Ceylan?
Büyük bize.
Evet canım.
Ay teşekkür ederim ablacığım
Sen de canım bunları
Çok güzel.
kesene bereket.
sana almış. İnşallah beğenirsin.
Ay çok güzel. Ben bu tarz bir şey alacaktım.
Ben beğenerek aldım gerçi.
Ben bunu git kardeşin ayakkabısını çıkar anneciğim.
Ee, şey yapmadım.
Ecmel halacığım.
Anne.
Dedim bir at- şey olsun sonra alayım.
Ayakkabıyı çıkar.
Ay çok çok
Evet bir şey mi?
Evet. iki tane aldım.
şaşalı.
İki tane.
Çok şaşalı. Şey kurabiye işte lokum ee, artık ne bırakılıyor buna?
Şeker her şey.
Şeker.
Bayram şekeri.
Bunlarda iki tane güzeldir biliyor musun?
Aa, ay evet çok
İki tane. Bir şeker koyuyorlar.
Hayırlı olsun güle
güzel. Çok
Çay mı
güle canım abla.
sağ ol valla.
koysan, kahve mi koysan, ne koysan koyabilirsin.
Halacığım.
Evet çok teşekkür ederim.
Güle güle kullan canım. En güzel günlerde.
Çok güzel.
He vallahi inşallah.
Be- Bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu çok beğeniyordum. Ee, bir ara 101'e gelmişti ama bak
Evet.
Almıştık.
burası defolu Ceylan.
Defol.
Belki geçer oraya.
Evet geçmez. Bu camda bazen oluyor ya aslında.
Bir şey olmaz görünmez. Şöyle bırakırım bir şey olmaz.
Dikkat etmemişler.
Ben de buraya baktım. Sedat dedi hepsinde böyle vardı.
Hı. Hı.
Bu en iyisinde bu vardı.
Ha.
Sedat
Bir şey olmaz bir şey
Ha.
almış.
olmaz. Oraya geçerim.
Artık kısmet.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol Ceylan abla.
Batman'dan alınmış yoksa burada olsa
Rica ederim canım.
Kesenize
değiştirirdik.
Güzel
bereket.
Eyvallah canım güle güle kullan
Yo ben hemen kullanırım
Suya,
inşallah.
zaten.
şu suya, o suya.
Şuraya bırakırım. Şey oraya bir tane raf almıştım. Onun onun üstüne de bırakabilirim al.
Ben alayım çocuklar ellemesin kırılmadan.
Ha, aynen güle güle kullan Selda canım.
Sağ ol Sevim abla çok teşekkür ederim.
Selda, Selda bir şey diyeceğim.
Sen de güle güle kullan.
Bu bununla takım mı? Yok değil ama benziyor birbirine.
Güle kullan.
Ha, çok güzel olmuş valla.
Evet. Aynen.
Biliyorsun bunlar orta boydu Sevim.
Kullanışlı.
Hmm.
Bunun bir küçüğü de var.
Meze. Bunu bıraksana Ceylan sana zahmet.
Ha.
Kahvaltılık. Bunun bir küçüğü var, bunun bir büyüğü var.
Meze için falan çok güzel.
Bu ortadır.
Hmm. Ha ben şunu çok beğenmiştim Selda. Ee, o zaman 101'e gelmişti çoktan.
Evet biz hatta biz hediye alacaktık ya Serpil ablaya.
Ben almıştım. Heh aynen.
Bulamadık.
Ee, bir tane almışım. Ben de niyetim var diyorum böyle iki tane almaya. Ben de onu çok beğendim. Şimdi bak ben bir şey söyleyeceğim. İlknur gitti garibim.
İlknur nereye gitti? Bu da mı var? Bu ne?
Selda ben bu takımı öyle beğenmiştim.
Hangisi?
Şu çerez takımını.
Biliyorum sen. Evet evet.
Öyle beğenmiştim vallahi.
İlknur gelseydi kızıma.
Ne sanıyordum bunu?
He valla ben de
Bir türlü kısmet.
Aa, ben çok sevindim.
takımı çok
Sevdiğim
Bir türlü
beğeniyorum.
şey olmaz.
kısmet.
Çok sevindim.
Ay bu kadar böyle bir şey olamaz
Vay.
Bunun
ya.
Bu şekil Evet çok güzel.
benzerini Leyla yengeye götürdüm.
Evet.
bir tanesi İnşallah.
Hatırlıyorum çok istiyordum.
sana, sana da sevincim.
Ay canım benim teşekkür ederim.
Evet. Bir tanesi de bu da Selda'ya. Çok teşekkür ederiz.
Eyvallah hayırlı olsun.
Kesenize bereket.
Güzel günlerde kullanırsınız inşallah.
Kullan, iyi günlerde kullan. Sağ olun. Çok şık, çok güzel.
Sağ ol canım Allah razı olsun.
Aynen. İyi günlerde kullan. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim sağ olasın. Çok beğendiğim bir hediye.
Allah razı olsun.
Yani beni çok mutlu ettin canım benim.
Aynen. Çok sevindim buna.
Evet.
İyi günlerde, güzel Çok güzel canım.
Damat ha.
Sağ olasın. Baktıkça kullandıkça seni hatırlarız artık. Aynen. Bırakayım.
Hadi benim oldu.
Kolaylaşıyor gerçekten.
Evet evet evet.
Maşallah yapıyor.
Yeşillikler yıkanmış çalışkan eltiler gelinler. Ha?
Ay ben de evet çekseydim keşke onları.
Ne annem? Benim bu turşularım bozuldu ya Selda.
Hangisi?
Vallahi Meyro var ya Meyro dayımın kızı.
Ha, bir tane kaldı.
Meyro senin gözündeydi ha. Dedim Sevim hala ne kadar güzeldir. Bunlar hepsi bozuldu. Yani çiğ köftelik bulgur da getirdik. Çiğ köfte yapacaktık. Yok diyorlar. Bilmiyorum bakalım yine bir gelsin erkekler bakalım. Şurada da mercimek çorbamız var.
Bunlar acıktı sanki çocuklara bir şey verelim artık.
Hayır Mustafa'nın uykusu geliyor. Burada da tavuk haşladık. Selda dedi pilavın üstüne bırakalım Sevim abla.
E, saat kaç? Beşi geç, dördü geç gerçi.
Atalım Sevda onu.
Dördü geçti mi?
O çöpe atalım.
Ben bir çöp dışarı bıraktım ama.
Bu tekrar geleceğiz.
Şimdi et haşlandı. O konserveleri. Seda canım sen bana konserveleri bu tarafa vereceksin.
Hepsini değil mi?
Ee, patlı şey patlıcanlı değil mi? Ha tamam patlıcanlı. Ha? Muzu keseceğim.
Uzun bir kısmını keselim.
Muzun burası en olmuş yeri. Bir de bir bıçak ver, vardı canım.
Hangisi şu mu Sevda?
Ee, büyük. Ha tamam bırak canım buraya şunu. Hı, sağ ol canım. Şimdi bu eti önce sarımsakla ve karabiberle terbiyeleyeceğim. Biraz da çiçek yağı yok beni böyle mahvetti.
Ramazan kızıyor çünkü çiçek yağına. Bana da ilginç geliyor.
Benim evim dolu. ah. Bileydim getire, getirirdim.
Bize de kızıyor valla Seda.
Ama olmaz ki her şey çiçek.
Ama herkes sevmiyor, anlatamıyorsun.
Herkes sevmiyor canım
Ya, yani herkes
Evet aynen.
kokuyor.
sevmiyor normal ağır.
e, Ağır geliyor
Evet.
Ben de bak e, ben de zeytinyağı çok kullanıyorum.
herkese.
Hani ben de seviyorum.
Tabii canım ben de çok seviyorum da insanlara saygı göstermemiz lazım.
Ha.
Sevmiyorlar.
Ama e, dediğin gibi bir de her şeye olmuyor da.
Evet.
Mesela çiğ köftede evet güzel oluyor.
Abiler yiyor mu öyle? Yiyecekler artık.
Aa, e, ben bunu buraya koyuyorum çiğ köfteyi nerede yoğuruyorum?
Önce onu mu yapacaksın? Başka şeyle yoğrulmuyor mu? Aslında bizimki büyük değil miydi ha? Bir şey diyeceğim o kadar etten bu mu çıktı Sevim abla?
Anne Mustafa yemedi.
Ya.
E, az görünüyor.
Mustafa yemedi. Sen bitir anne kurban.
Hayır ben bir sürü yemişim.
Ben oruçluyum anneciğim.
Şöyle. Telefon.
İyi ki yapmışız o zaman.
Heh. Bismillah.
Sevim canım sen dedin yazmalar neredeydi acaba?
Dur.
Biz sonra bakarız gerçi.
Hey alacağım sonra.
Sen nereye koymuştun?
Güzel çekiyor mu Hamza? Bir kontrol et.
Diğerinki gibi olmaz. Diğer sefer kaybolmuştu görene kadar.
He he evde bırakmıştık değil mi Ceylan?
Evet aynen.
O zaman evde salonun ortasında bırakmıştık.
Nisa da diyordu yenge ben getirdim bir poşet vardı.
He.
Nisa getirmemişsin. <laughs> Nisa
Nisa şimdi diyor ben dershanedeyim onlar oturuyor.
Ne zaman gelin Nisa?
Hmm.
Yani 6'ya 10 kala çıkar. Tam trafiğin olduğu saattir.
Gülde ne yapıyor o da iyiydi.
İyidir canım o da. O da işte bu gece gelecekmiş. Hamzacığım neden oynuyorsun?
Anne.
Gülde geliyor da.
He.
Dört gün geçti geldi yine.
Bunları ayrı ayrı yapalım Ramazan suyunu.
Geçenlerde Gülde geldi.
Pazartesi günü gitti.
Geldi yine.
Yine gelecek bu hafta.
Yine.
Yok yarın gel.
Duysa diyecek yine.
Onları ne güzel bağlamışlar. Benim hiç öyle aklıma gelmezdi.
Evet Ramazan'a.
Ben de öyle <laughs> öyle bırakırım.
Hayırlısıyla bebeğin olsun bak nasıl aklına gelecek.
He. Aynen.
Siz isim söylüyordunuz. İsim ne bırakacaksınız?
Ben
Şimdi buna toz karabiber.
Ben şu soğanları şuraya bırakayım. Ya koskoca perşembe pazarından soğan alamayıp <laughs> sonra da zeytinyağı gibi işte çıkıyor Sevim abla gördün.
Aynen öyle. Diyorum koskoca pazara Diyarbakır'da herkes gidiyor şey yapıyor.
Aynen.
Şimdi ben bunu biraz karıştıracağım. Ondan sonra tek tek konserveleri üzerine ekleyeceğim. Böyle hep buraya kuyruk rendeledim. Normalde üzerine
Görümcem hazırladı bunu arkadaşlar. Tavam fırına attık. Şöyle bir. Normalde aşağıya gönderecektik ama aşağı adam hani bir iftardan dolayı biraz yoğun oluyor. Çok buraya atalım dedik böyle. Pişince görürüz zaten.
Harika gözüküyor harika. Karıştırdım bunu. Efendim anneciğim.
Bu sürahi 150 milyona geldi şeye harikalar pazarına vardı geldi diyorum.
Ya ben 77'de 90'a aldım çeyizimi.
Ve almadım Emral yüzünden. Emral izin vermedi. Seda çalışmıyor.
Ama dolaba girmiyor hiç güzel değil.
E tamam da bunu
Her şey hazır olsun.
Allah korusun biri de ölüyor diyor hiçbir şey olmaz.
Tövbe estağfurullah. Bu Sevim abladır olmuş Sevim abla.
Ya sen dedin her şey diyor bir şey olmaz.
Marul yeter değil mi gerçi?
Artık, artık bacım da alışmış diyor.
Ha?
Hatice gibi hiçbir şey olmaz.
Olmamış. Aynen hiçbir şey olmamış. Sevim abla hiçbir şey olmamış.
Anam dur halam.
Ha, bu böyle güzel herkes
Çiğ köfte de iptal oldu ya.
Neyse.
uğraşır.
Ay Seda ay.
Açıp yıkayayım mı?
İşi soğan çıkarmam lazım.
Balkona hayır çocuklar kayar.
Seda onu unutmuşuz ya.
Ne?
Valla biraz yağlı, biraz zeytinyağı.
Biraz yanmış.
Hayır canım yağ bu daha kızaracak.
Bizim Vedat Usta çiğ köfte yaparsan öyle bıcır bıcır hep.
Bunu zaten dideceğim böyle.
Bunlar da
Diyorum ki biraz zeytinyağınızı kullandık Selda.
Aynen bunu alalım.
Kullanın.
Mecburen.
Zaten kullanın.
Getirmiş oldu. Aynen Vedat Usta bu da bu senin
Ya biz dedik belki kokar mokar.
Ha.
diyor. Bir şey diyeceğim. Saat beş buçuk pilavı yapmak lazım.
Burada da çorba var. Aynen.
Hayır canım.
Yok canım erken de.
Ay hala yaptım zaten enerjim
Hepimiz,
Ben böyle bölüyorsun.
yok.
hepimiz, hepimiz.
Aynen. Sevim abla üstü yanmış hep.
Yanlış Sevim abla ya.
Sevim abla üstü.
Şimdi bu fırın balkonda Selda'nın. Bu tarz böyle yemekler için. Selda, canım.
Yapmasın.
Selda şeyi versene.
Çorba neden getirmişsin?
O tapırın delikli kaşığını.
O vardı. Ne Şey,
Tapırın delikli kaşığı.
Yere düşmüş yükü.
Bak Azalmıyor.
Su dök tamam yeterdir.
Da eyvah
Hala. Kurban olurum. Hala kurban olsun seni verene.
Ya çocuklarımda acıkmış.
Ay anne onlara toprak
Anne. Topla annem topla. Ramço o kadar bu balkonu yıkamış.
Hiçbir şey olmaz.
Hı hı.
Bunu kısmış mısınız bu güveci?
Hayır. Süpürge orada ha, süpürge de var Gamze. Süpürge misin
Bu da sonra. Sonra küçük kalanları alırız.
Kurban, kurban alıyoruz koku çıkıyor artık geçti ya.
Yok güzel olmuyor artık.
Artık geçti vallahi almasan daha iyi.
Zamanı değil artık gerçek.
Şey o düdüğü de getirelim bunları koyalım onları.
Nerede?
Böyle tavukları da kızarttık. Şimdi bunları soğumaya bırakalım, didelim.
Zaten bu şeyler de tatlı değil onlar da.
Pilav üstüne olacak bu da.
Bunlar da.
Şurada da et suyumuz var.
Çok güzel onlar.
Bunu da pilavda kullanacağız. Burada da mercimek çorbamız var.
Tadı yetmiyor. Az oluyor. Şimdi hızlı çekim alayım sonra. Hızlı çekime müzik ekleyince de güzel oluyor Seyman abla.
Ben o gün o müzikten de yedim.
Ben niye yemiyorum?
Vallahi bilmiyorum.
Ama benim sonradan geliyor bazen de.
Herhalde
Bir ara yedik ya bir şey.
sen gizli atmıyor musun önce?
Yo.
Aa ben öyle yapmam. Hep öyle yerim. Vallahi canım ben gizli atmasam benim hepsi telif yiyor. Bilmiyorum niye. Önce gizli atıyorum.
Hepsi nasıl telif yiyor Sevim abla senin?
Sonra vallahi hepsi yiyor. Çünkü ben arabada falan müzikle bırakıyorum ya.
Ha, e, demek senin hepsinde müzik
Hey.
E benim hepsinde var.
bırakıyor.
E ben müziksiz de hoşuma gidiyor.
Bir şey diyeceğim. Domatesi doğramamız lazım Söğüş.
Tamam o kolaydır.
Tamam pilavı koyunca o zaman.
Heh.
Neyse meme dediğine su mu?
Ne halam?
Önce pilav. Ben de gidip altımı değiştireyim.
Bak Sevim abla bir şey olmaz başlar. Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz başlasam.
Hallederiz.
Ay ay. Ne?
Onları neye koyacağız?
Sonra sonra biraz ceviz atayım.
Herkes yiyor değil mi? Taratoru dört taneye mi koyayım? Bu az değil.
Dört tane olmaz ha.
Aynen.
Makine makinede de var ya bir sürü.
Makinede mi? Kaç saate bitiyor?
Hemen bitecek şimdi.
Ne oldu Müstiş söyle.
Ne kuzum?
Sonra, sonra yemekten sonra.
Hayır.
Yine mi istedi?
Yemekten sonra Müstiş anlaştık.
Hayır işte baba geliyor.
Baba geliyor sonra yemeğimizi yiyoruz.
Nisa geliyor.
Gel Seda'ya bak bir şey anlatacağım gel. Bir şey anlatacağım. Yemek yiyoruz ondan sonra pasta yiyeceğiz tamam mı?
Yok kuzum e, kolun değdi sana.
Anlaştık mı? Anlaşalım. Anlaştık.
Bunu da çek
Anlaştık. Anlaştık yoksa seni gıdıklarım. Yoksa seni gıdıklarım.
Şadet nerededir acaba?
Karıştırsana onu. Evet nerede acaba?
Muz? Ay yemin ediyorum bunlar dünya görmemiş. Ben evde her hafta yemin ediyorum vallahi bu- dayın çoğu zaman bir kere ben pazardan alıyorum ya.
Yemek
Bir kere de Selami gidip bir kere daha alıyor.
Babam gidiyor iki kez daha alıyor bana.
Burada yaptığına bak Mustafa'nın. Allah'tan ki Selda biliyor.
Dayım alıyor Allah'tan size aç gibi davranıyorsunuz.
He vallah.
Annemin bir lafı var. Tok evin aç gelinleri.
Aynen. Bu nedir?
Ne? Vereyim mi Sevim abla?
Diyorum, diyorum bu nedir?
Sevim abla istiyorsan vereyim. Vereyim. Ee, sonra kaldırayım ben onları. Göz görmesin. Hamza bir git. Bıçak burada.
Elme gel oradan çık.
Hah bitti.
Mustiş otur. Ha bak ondan sonra oturdun.
Gel kardeşin oyna Ecmel. Onu da işte gel. Kardeşin oyna.
Tamam oğlum yeterli. Thank you. Neyse.
Gitsin hepsi evet hepsi gitsin.
Susun anne.
Otur. Hayır.
O zaman sen bir tepsi alabilir miyiz
Ben ayarlıyorum. Otur.
Bence de bence de
tepsi?
Tamam.
11 12.
Evet.
Selda canım tepsi var mı bak?
Ee, var var arkamdadır.
12 13 kişilik duruma göre yaparım tamam.
Bu mu? Bak şurada da. O da olur.
Anneciğim halıya dökülmesin.
Ecmel şunları götür canım. Ecmel.
Bana çukur tabakla şey lazım.
Bunlar iki. Bunları götür. Hemen su dolduralım oraya. Suları da götürün. Tamam çukur tabak Seda onları çukur tabakları versene.
Ellerim ya.
Dur ben alayım. Çukur tabağı dur.
Üç şöyle. Dur canım elimi yıkayayım çok ya elim.
Çukur tabak değil abi. Sevim abla.
Gel canım.
Hadi canım.
Su Selda çay oldu sanki onu demle.
O zaman demleyelim çayı Selda.
Sevim abla sen kaçak mı
Tamam bu, burada işim bitti mi?
Sen
Suları bırak.
getirmiştin?
Suları götürüyor musun?
bana söylesen demleyebilirim Selda.
Tamam.
Selda çay ver demle.
Tamam sade kaçaktır zaten.
Aynen.
Hayır tamam.
Can dikkat et. Seda oradan bana bir kevgir gibi bir şey verebilir misin?
Senin canım budur.
Nerede?
He can.
Sedat abiye vereyim de suları bıraksın ya. Ecmel babana götür baba su bıraksın.
Bacım bu olmaz. Bu e, güvecin suyu gelmez.
Hadi suyu bırakın suyu.
Selda çaydan budur değil
İçecekler de buzlukta.
Selda.
yanlış.
Evet abi bir tane daha demleriz.
Selda kevgirin nerede?
Selda sersem oldu.
Hayır ya sen sen değil duyuyorum ben seni.
Kevgirin nerede?
Ha valla Selda o kadar ki bir şeyler istiyorsan mı?
Ee, şey kepçeyle bırakalım.
Canım bu süzgeç var mı öyle döksen mi?
Kaşık.
Yoksa
Direkt dök orada onun süzgeci var yapacak bir şey yok.
Normal kaşıkla mı?
Hemen can normal kaşıkla.
Öyle benim şey kaşığım yok ya. Dur Ceylan abla alayım.
döküyor musun süzgeç?
Pardon çok özür dilerim.
Yok önemli değil canım. Süzgeç var mı Selda bunun içinde dökeyim mi öyle?
Bu zor olmaz mı bu?
Yok mu bunun büyüğü biraz gibi?
Ama yok kaşığım yok.
Selda öyle dökeyim mi?
Ha?
Tahta kaşık bebeğim.
Dök dök tahta var. Dur.
Hala kurban.
Selda her şey ondan sorumlu oluyor mu?
Kısa bir gene.
Ben geri, geri yaptık onu.
Tahta, tahta hep pilavda. O kaşığı versene bir tutayım.
Hamza'ya ver otursun yesin.
Onu ver bana. Tamam bunu da kullanırsın belki suyunu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben çorbayı alayım. 3 dakika var çünkü bırakayım.
Ah Sevim abla. Sevim abla.
Kevgir.
Çorbayı sana vereyim canım.
Selda kevgir ve çorbayı alayım.
Kevgir mi?
İçinde de canım kevgir al.
Ke kevgir değil o.
İçinde.
Ay kevgir diyorum.
Kepçe.
Kevgir de.
Kepçe yap.
Ha, evet.
Bana mı veriyorsunuz ha?
Doğru söylüyorsun kevgir. Başkadır.
Ecmel gel Ecmel.
Ee,
Canım gel.
Bunları götürüyor muyuz?
bana peçeteyle biri bunu şey yapabilir mi?
Çekecek misin bunları? Götürelim ya. Bilmiyorum ki onları götürelim. Bunları götürelim değil mi biraz?
Bir peçete olsa şunları silip etrafını al Nisa.
Şey buna bakayım mı?
Halacığım.
Efendim?
Peçeteyle şu etraflarını silsene halan sakarlık etti.
Tamam. Peçete. Nerede?
İşte oradaydı kızım.
Ben burada bırak.
Peçete katla katla kızım öyle.
Al halam benim. Sonra götür ha kuzum.
Bu tabakları götürebiliriz.
Evet.
Hazırlanmış lahmacunları falan.
Evet.
Anne bir tane daha peçete verir misin?
Sen de üç tane lahmacun bırakmış.
Yetiyorsa bırakalım sıkıntı yok.
Ha, yok başta dedik iki
Bıraktım.
Yani yetiyorsa hiç problem değil.
tane bırakalım.
Bir tane peçete alabilir miyim?
Halacığım sen götür olanları götür anne kurban. Hadi.
Ay şey. Okunmadı mı?
Şu. Oraya mı? Çok çıkmış.
Tutuşu o kadar güzel. Burada biraz karabiber vardı. Bu niye or şey olmamış? Ha. Ha. Tamam. Tamam dur bunun ağzını kapatayım. Pilim bitti.
E tamam o zaman tepsiyi getirin.
Yukarıdan geldi. Yukarıdan.
Kaç dakika kaldı kızlar? Oo çocuklar var dedi Seda, Selda.
33 geçiyor dedi. Bir 20 dakika falan var. Ben- 20 dakikadan az bence. Hatta.
Beş dakika 38 geçiyor.
Bence soğan bu kadar yeter Selda.
Ne yapsın sen biliyorsun Sevim abla?
Nisa bir baksana.
Daha 24 dakika var. Bir 10 dakika kala koyarız.
20 24 he 10 dakika kala hoştur. Artık son dakikalar pilimiz bitiyor gerçekten. Bir de o kadar çok konuştuk ki bugün.
Niye bu kadar sıcak?
Oturarak yapıyorum yani şu soğanı şimdi.
Bezi vereyim mi? Nereye gitti ya?
Anne
Unutmuş ya. Unutmuş değil mi?
Şimdi gidip alayım diyor.
Allah'tan Medine'ye e, şey yapmışım fındık biber. Benim hepsi bozuldu.
Yani
Bir Medine'ninki şey çıktı sağlam.
Söyle ekmek almaya giderken teyzeye de alsın.
Ramço, şehadet geliyor ha.
Yani sizi tebrik ediyorum ya.
Ay çok teşekkür ederim.
şöyle Selda'cığım. Olur.
Ekmek alınca şehadeti de al.
Arasın önce.
Önce ara.
Yakındır buraya.
Ama nerede ki?
Çok değil.
Artık kımıldayamayız yani.
Gel.
Toplayın Var istiyorsan.
Gel lan gel buraya. Otur gel buraya. Sen de gel geleyim.
Şu tarafa bir tane tabak alayım.
Tamam tamam ben oturacağım. Siz bir oturun.
Tamam.
Yo, şunu aldım
Ben öyle
Oturacağım sen Ramazan yok.
tamam. Sevim ablanın
Diyorum ben de sana yapayım oğlum.
Ne şey yap. Benim kuzu köşeli lazım oradan.
Teşekkür ederim.
Bir dakika Ceylan. Bütün mutfak işte bu yönden hiç.
Bu domatesler benim.
at bence yemezler daha.
Domates de.
Yerler mi?
Yok onları bir tabak koysan.
Hamza gel buraya.
Zelda.
Hamza.
Zelda.
Sevim abla bak balkona çıktı ha.
Sevim domates sen.
Domates. Efendim anne.
Ya ben.
Ha, şunları da bırakayım. Aynen.
Ne yapıyor?
Seda çerez bırakıyorum da götürsenize. Ah!
Biz içimizdeki yangınları bilmiyorsunuz.
Geliyor. Bugün geliyor.
He bu gece 12.30'da.
Saat 12'de.
Yetişir mi?
Evet doçu.
He.
E hadi çi çu çi çi ya.
Bizde var
Koca bebe.
Hey sen yeme boğazında kalacak.
Basmıyorsun yüz yüze
Kardeşine bak ama gözlerinin onların içinde olsun ha.
Halam halam.
Çay bitti.
Halam.
Ne ha? Sahip çıktı mı onların?
Civcivler kurban olurum siz verene.
Şimdi işe gidiyorsunuz işte ne yapıyorsunuz?
Sen de burada kal sabah gidelim.
Bizim gibi yoruluyorsunuz hani.
He boğaz patlatıyorsunuz.
Sen de. Akşam
Halam yiyebilirsin kurban olurum.
Bir daha görüyorsun ha.
Akşam yapalım.
Seda çay mı yaptın canım?
Evet kahve isteyenlere kahve yapacağız.
Ay canım.
Abla ben çay alırım.
Seda ben çok hastayım yine. Vallahi git ben.
Ne yaptın?
Ay ben bu çileyi o gün yapamadım. Bu Selda nasıl yapmış?
28 değil. Bence okudum bugün.